<clears throat>
Neyse.
Ay beni siklemenin daha kolay yolları varken. Niye bu yani?
Yani şimdi bunlar en üst katı olacaklar değil mi şimdi? Kardeşim yok mu bir nok oynamam? Üf.
Şşş, Mert, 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 şşş, Mert.
Çaktırmadan.
Heh heh.
Bana adıma bak, adıma bak, adıma bak.
Ya var ya.
Hayır, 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 değiştir, hayır.
Öldü ya, tamam.
Bak.
Beyler dört vs beş oynayacağız.
Güven. Bana güven.
Raporla takımı. Rapor, bekle, raporla.
Sadece güven.
We need to locate a bomb.
Oyun bozanlık.
Ela yoksa kolay. Ela yoksa kolay. Ela yoksa kolay.
Ha, kolay.
Ya sanki Ela olsa yani olmasa kolay olacak ha. Hadi lan oradan.
Ela yoksa kolay.
Gidip Frost kapanına basacaksın, ondan sonra ağlayacaksın.
Ha, Frost olmasın. Kapkan olmasın.
E oldu, ne olmasın başka?
Drone has located a bomb.
Ha, Pulse var. Güzel. Güzel Warden var.
Dırın dırın dırın.
Az
İzinlenmiyorum. Neydi lan bunun adı?
Azami mi? Öyle bir şeydi Azami.
Bir şeydi.
Azami Azami.
Ha Frost var Ahmet, ne güzel.
Hay amına. Neyse atlayacağımı
Ah ne güzel ne güzel.
Ten seconds before insertion.
koymaz.
Koymaz tabii efendim.
Five seconds before insertion.
Atlamadan önce bakacağım. Lan pink deme, pink deme benden, pink deme.
Proceed to bomb's location and defuse it.
İşsiz ya, benim drone'u kovalamışsın arkada kadar. Harbi diyorum, bu oyunda var ya işsizler var ya. Böyle bir çaktırmadan girebilirsek içeriye. Birkaç kişi öldürürsem mutlu olurum.
Yes.
Ne iş Ahmet? Adam buraya yatıyormuş lan.
Öldü mü o?
Öldü.
Ben site'dayım.
Dur dur önden kalkanla sok.
Abi pusun pusuya bak ya. Pus hemen odada. Ben bir kill aldım. Frost'u kestim. Mert hemen solda şey var.
Mert abi uçurmuş olabilirim.
Oğlum oğlum.
Bakalım, vuracağım vuracağım, bekliyorum.
Bomb initiated.
Mert, <coughs> Mert elim almıyor.
Protect the defuser.
Ya sizin ben.
Bak izleyin beyler, iki vs bir.
Down to one friendly.
iki vs bir.
Hayır.
Abi benim nereden biliyorum burada olduğumu ya?
Öldü.
Herkes kill alsa kazanmıştık.
Ha kamera var bak. Ha yok, kamera yokmuş.
Herkes kill alsa kazanmıştık hocam. Ben bir şey demiyorum.
Tamam bakıyorum. Evet Mert niye kill almadın? O
The defuser has
Aha ne diyor?
ne ses lan öyle?
mission is a failure.
Jenshin böyle Japon galiba.
Şey
Jenshin
Japon herhalde.
yapıyor.
Ahmet konuş, sen anime izliyorsun.
<laughs> Ne diyor amına koyayım?
Ahmet şu an şey iyidir ya.
Japonca iyidir.
Abi ben gidip Frost'un arkasındayım. Frost bana baktı. Bana, beni vurmadı, geri gittim. <laughs> Baktı bize dedi.
Da, ne yapıyorsun lan falan dedim şerefsiz sana böyle Amaru deyip arkasını geri dön sana.
Geri dönmesi arkası kafasına çat diyordu, popoluyor öldü. <laughs> Ne sövmüştü ama.
Sövmüştü bu arada.
Ben
Kulağın çınladı mı ya?
sen ne alacağım ben?
Ben ben çılgınlık yapacağım la.
Çakal alam. Çıkalım senle. Ben kahveye ulan sen şey at.
Yüz atayım ben de içeri.
You need to use your drone to locate a bomb.
İçeriği bir boşaltalım. Moskova, Moskova.
I just a simple Russian girl.
Ahmet sen salak mısın?
Ne?
Bu da soru mu?
Adamlar üst katı tuttu zaten.
Evet üst kattan oğlum biz üst kattan füze atmayacağız mı?
Evet, falan. Ben de falan.
Üst katta
Tamam, adamlar nereye aldı bakalım. Belki en alt katı aldılar. Zaten öyle olmuş. En alt katı almışlar.
abi
Yeni işte.
tamam işte ama ben ben olsam kahvede olsam en üst kata çıkardım.
Drone has found a bomb.
Siz avel olduğunuz için
Oyunda kamera var mı?
Tabii.
site'da beklersiniz.
Var mı?
Bak mesela bir tane Roma burada var. Ne bu? Ela.
Ten seconds to insertion.
Şimdi şunu ben bir oynayayım da Ahmet şu nasıl oynanır bir görsün.
Ela Nubela.
Insertion in
Neyse.
On me, on me.
five seconds.
On me falan diyor.
Proceed to bomb location and
Ne nasıl önemlisi? Ha.
Bu nasıl oynanır Ahmet öyle diyeyim ben sana.
Arkandayım. Hadi arkandayım. Hadi arkandayım.
Gel bakalım arkamdan.
Ee.
İzle. Watch and learn.
Ee.
İşte karakter böyle koşuyor Ahmet. Böyle koşacaksın.
Merdiven de ana şeydi. Ne denir ona?
Aa, orada kamera var. Kamera nerede? Akılmış.
Kırmışlar ha. Dım darın.
Elemanlar salmıyor ya. Tamam sniper çek hadi.
Bak.
Bu da pusan vardı illa. Kameraya baksana ben bir dakika bekle kameraya bakıyorum. Garaj boş. Garaja girebilirsin Savaş.
Buna bir yerine bölürüm şimdi Ahmet'e.
Al. Bu da çok fena piktörü. Şurada çok fena piktörü bak şuradan. Bu site'da adam dolu bak burada.
Nereye?
Bak bekle. Aa bu da buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Soldan geliyor. Bak buradan geliyor. Be, be, tam pingimde. Ondan pikleyecek. Smoke var.
Ya buraya da drone atmışlar.
Caveira var ya.
Drone nereden çıktı ya? Burada kamera var Ahmet, baksana.
Bir tamamen saplıyormuş adamların. Atan kişi kimmiş o? Lan şu kamera şurada şeyde ya. Çok kötü yerde.
Gördün mü?
Tamam ki karşıda görüyor musun? Şurada kamera.
Nereden?
Kırılmaz kamera. Bak orada şey var. Kırılmaz camlı kamera var. Şunu kıramayız. Şunu şey. Özel atınca şunu özel atınca kırılıyor diye biliyorum ben.
Ha işte.
Oğlum biriniz buraya gelsin. Sıkıştım ben.
Ben bunu arıyorum ilk zaten. Ben görmedim bunu.
Oo görsün.
Bak şimdi senin ağzına sıçarım.
Biz ikimiz sıkıştık burada. Sizi bekliyoruz.
Oğlum biz de sıkıştık.
Ahmet şu deliğe bakarsan.
Odaya bakıyorum ama.
Oğlum bize iki kişi birden bakıyor.
Lan!
İki yan.
Ya abi smoke'a bak ya. Dangalak herif. Orada bak nasıl beklemiş bak.
Dangalak abi.
Ahmet Tif ya.
Canaz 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 canaz.
Evet, Türkiye'nin en, iyi, en kötü oyuncusu. Şu an onu izliyorsunuz. Evet, duvara sprey atıyor. Boş duvara.
Boş duvar ama adam görmedi. Ulan adam var, görmedin mi sen?
Adam yoktu orada. Yani adam orada yoktu. Boş ver.
Adam kayıt alacağım.
Yalan paval okuma.
Kayıt alacağım.
Paval okuma. Paval okuma. Adam yoktu orada.
Kayıt alacağım.
Evet, en kötü oyuncusu. Şu an ölecek mi? Ee, hayret, adam çok kötü. Ondan kötü çıktı adam.
One op four
Hayret, adamlar daha da kötü çıktı bundan. Türkiye'nin en kötü oyuncusu şu an oynuyor.
Ağla.
Adamlar hata üzerine hata yapıyor. Evet, şu an e, korkutuldu.
is active. Protected at all costs.
Ödü bokuna karışmış durumda. Ya adamlar daha da kötü oynadı şu an.
Op four eliminated.
Muhtemelen üzülmesin diye av- avans verdiler.
Kayıt aldım o da.
Analizando yapıyor. Anal- Sen nereden biliyorsun analizando?
Analiz de yap.
Hocam neyse taşıyorum ama neyse hadi. Hadi tamam basayım hadi.
Ya kırk yılın başı bir üç kilo alıyor, ondan sonra hemen taşıyor muhabbeti oluyor. Olmuyor böyle şeyler.
Taşıyorum hadi.
Neyse, kırılmasın arkadaşlar, üzülmesin.
Sen bu da o duman şey adam görmedin mi Savaş?
Gördüm lan, gördüm.
He.
<laughs> Bilerek
Görmesen diyecektim ya gözlük ya da yeni monitör al diyecektim.
gördüm adam geçti önünden koşa koşa.
Ya lan pitleri bana da kafa, kafa çıkartmıştı. Sonra kaçtı.
Şimdi ne alsam ne alsam. Şunu alayım bari bu sefer ya.
Aş alacağım. Aş.
Maşallah bak.
A C, Zero, Sletke, Nomad.
Redke evet. İngilizce. İngilizce şu an ağlıyor.
Locate a bomb.
Yani yok böyle bir aksan ya.
Mert acı almış. Ama sen temizlik bak temizlik ünlü müsün şerefsiz. Acı ne?
Ya iyice var ya, seviyesini düşürdü ya.
Oğlum.
Ona yine yerim varmış aynen. Eko var.
Ben de Jinx'im o zaman. <laughs> Herkes Jinx ha.
Abi sikeceğim. Sinirim bozuluyor.
Vallahi ya. Anıl var ya, bundan nasıl sahnede yaşıyor ya.
Insertion in five seconds.
Yaşar kardeşim. Ne yaşamasın?
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ben o zaman kovalardım.
Gelsin onu neyse.
Oo wow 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 wow.
Oh, chill chill chill. Aa, burada bir kalkan var. Bu kalkanın arkasında kesin biri vardır. Aynen de var. Ela denen bir vatandaş var.
Bende de var kalkan. Kalkan bende de var. O da kalkan.
Ve e, hatch açık. Hatch açık. Ona göre.
Oraya girilmez ya öyle güzel.
Mert bende de kalkan var.
Ha benim de kalktı. Kaldırdım kalkanı yani.
Sonra Mert birlikte birlikte birlikte.
Aynı anda atlayacağız. Sen ileri, ben şu sağ köşeye bakacağım kardeşim diye.
Ahmet ama
Adam almış. Oğlum ben öldüm.
adam varmış amına koyayım.
Oğlum ben aşağı düştüm. Sen niye vuruyorsun adamı?
Ben sağa sen sola bakacağım dedin. Vuruldum amına koyayım seni.
Oğlum sağda adam yok ki.
Ne oldu?
Sağda duvar var. Sen duvara baktın.
Scan nereden? Ha, bak başlarım bu scan'e ha.
Ela. Öldü Ela.
Oradan çıkar.
Ben, ben seni siken benim. Sikene başladın değil mi?
Ay. Oğlum nereden tarıyor beni sürekli?
Durun. Durun. Var öldü mü yukarıdaki adam?
O öldü öldü. Oğlum biri beni tarıyor, ayar oldum.
Eko drone'u vardır ya.
Oğlum görmüyor musun? Görmüyor musun?
Nerede?
Önünde.
Ananı sikeyim. Ahmet şu nerede? Mon- İzlesene beni de. Tut şunu, ayar oldum.
İzleyemedim. Ben de, ben de göremedim.
Bilemiyorum.
Ben de göremedim. Ben de göremedim. Şu an senin açında yok. Sen arkanda falan olab- olabilir. Üstüne falan bak. Arkana bak.
Dırın. Dırın. Dırın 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 dırın.
Ben öleceğim büyük ihtimalle ya.
Şuradan şöyle bir.
Savaşta izledim. Sen de kör oldun. Savaş ne yapıyor? Savaş atlı kamera. Eh, öyle.
Oy. Ah. <laughs> Adam anlamadı.
Anladı.
Canı bir, canı bir.
Öyle yavaş yavaş şuradan bir gideyim.
Allah'ım. Cam deployed. Allah'ım var, tövbe estağfurullah.
You have dropped the defuser.
Ya.
One friendly op.
Ee,
Zıpla, zıpla.
Ben ne kadar drone sesi alıyorum lan bir de.
alt, alta ve F dört aynı anda bas geç.
Daha iyi bir taktiğim var.
Ha, aynen. Parkur yapıyor.
fifteen seconds left.
İşe yaramadı. İşe yaramadı.
Aynen.
All friendlies have been eliminated.
Adam beni bekliyormuş zaten, baksana şuna.
Abi
Ya hep Ahmet yüzünden.
takım bu takımı hak etmiyor. Tamam savunma da bizde.
Oğlum bu arada Dino sesi batan kimdi?
Enes malı.
Ya var ya, orayı keseceğim sırf şimdi orayı var ya.
Yok ben basmam.
Enes basma ses. Basma Avel. Basma. Allah'ım ya.
Kendi bası bana atıyor ya. Eşek adam.
Oğlum kendi seslerimizi ben dedim ya bak kayıt alırken. Kendi seslerimizi basmayalım.
Evet eşek. Eşek Enes.
Eşek adam.
Ne, ne yapsam?
Eşek.
Oo millet ban yiyor. Tık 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 basına.
Secure the bomb.
Ahmet nasıl yemiyor ben onu anlamadım.
Vallahi ya orada keşke bir Elit Global yazsa değil mi? Kocaman.
He, tamam çok iyi oyuncuyum.
Vallahi keyifli veremem.
Anladık abi ya. Anladık çok iyi oyuncuyum. Tamam ya. İyi de sanıyorsunuz ya. Anladık ya.
Ya yok, iyi bir oyuncu değil. Hile kullanan için iyi bir oyuncusun.
Mert'i tokatladım iki sıfır.
Dırın dırın.
Siktir lan. Arkada G T A oynuyordu.
Located the bomb. Protect it.
Aynen, aynen.
New camera feed up and running.
Lan. O kamera nasıl durdu? Buyur, ne bakıyorsun? Hayırdır, ne bakıyorsun?
Down to ten seconds.
Ne bakıyorsun?
Five seconds to insertion.
Bak şimdi ölecek şimdi ya.
Amaru'dan tek kesi.
Bomb located by Op four.
Vallahi.
Activating camera.
Şimdi buraya da bir kamera attık. The last camera is this spot is good idea. Bakalım. Perfect.
Adam gelmiyor ki.
Evet, Ahmet ön kamera kırıldı. Allah, bura kırılıyor.
Y- Yana var, yana var, yana var. Kulağına sıkan haberlisi kim olacak bakalım. Ya
Geldi yanından.
yana yana yana.
Lan gerçek adam ne yanası? Adamlar tarıyor şu an.
Yana yana.
Öldü biri orada. Evet, biri daha öldü.
Op four.
Easy.
Anayı tamam öldün ki.
Nerede? Aha. Geri zekalı.
Öldün ki. Öldün ki.
Top red, top red.
Öldün ki.
Red ne, ne dedi lan adam?
Vallahi bir şeydi ama ben de anlamadım infoyu.
F beş.
Aa lan buraya girmiş nok.
Freddy Fazbear dedi.
Where?
Freddy Fazbear dedi.
Ver ne?
Freddy Fazbear.
Friendly victorious.
Inside tamam. Nere olacak?
Hostiles eliminated.
Nice.
Yani hepsini bilgiyle yaz.
Thank you.
Ee, Ahmet e, Ahmet e, Mesklik'ti. I'm sorry Eva.
Miski sana ben de açacağım sana miski. Bekle miski açacağım ben sana
Oğlum adam
Yok miss.
bekle.
yanlışlıkla vurdu. Mal mısın?
Sana miski açacağım ben size. Bekleyin ben size miski. Hiç göstereceğim size nasıl.
Bu adamı kıyıp vurabileceğim mi? Gerçekten.
Bak ya bana kıyabilecek mi?
Amına bile koyacağım.
Bana kıyabilecek mi?
Amına bile koyacağım.
Bak.
Bu adam açım bana dürüm al dese almaz mısın?
Almam.
Ahmet seni koruyacağım bak, seni supportlayacağım.
Aa.
Ben seni supportlayacağım bekle şimdi.
Bak kırıldım ama ya.
Ben seni supportlayacağım bekle.
Ne güzel bak, supportlayacağım bak takıma. Maestro da aldım.
Ben seni bekle supportlayacağım.
Bak olmuyor ama kırılıyorum.
Ben seni kıracağım bekle. Önce kamera sonra seni kıracağım.
Protect the bombs.
Ya şöyle bir kadre kırabilir misin ya?
Ben gideyim saklanam da geleceğim sizi sikmeye.
Dırın, dın dırın.
Tamam, hash'leri kapatalım. Takım sik yapmasın.
Op four has located the bomb.
Ya Rumor sensin. Sen ne iş arayacaksın yukarı çık?
Plan accordingly.
Ya bir de gözüktük ya Allah'ım ya.
Bir drone da kırıldı.
Kapatmıyorum beş ya amına koyayım, hadi bakalım.
Şuraya çıkabilsem keşke ya.
Bana ne?
Çıkamıyorum.
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting.
Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır.
Your family matters.
Op four has located a bomb.
Şöyle telledim ben burayı.
Be ready for hostile action.
Hadi gelin kırın bakalım bunu. Şurada pusarım, beklerim. Güzel. Amanın bak burada bir tane şey var. Zofia var. Koşuyor.
Nerede?
Main hall'e giriyor. Bakalım. Burada kimse yok. Bu ne yapıyor bana göre? Oo bura bura.
Lan giriyor. Bir şeyler yapıyor.
Tamam. Oğlum buraya ne olmuş aga böyle? Orada cam var. Camın arkasında var. Smoke varsa da oraya atabilirsin bak.
Buna alttan mı üstten mi?
Altta şu anda. Lobiden biri girmişti ona göre Ahmet. İki kişi burada yani şu an.
Sofya'yı gördüm. Sofya burada. Sofya burada.
Orada nereye ya?
Şu sarı, sarı pinkte.
Ulan hala burada.
İkisi de
Ahmet nasıl oluyor? Caveira fuck you yaz adam. Türk lan bu. Ha.
Abi ya abi ikisi de aldım, ikisi de o da.
Sık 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 sık. Sarı kaş. Tam orada.
Abi şey diyeceğim. Siz herkes nasıl düştü bu adamlara?
Abi.
Failed. All friendlies were eliminated.
Abi ben iki kişiyi düşürdüm amına koyayım. dört ve bir attım. dört ve birde iki kişi öldürdüm. Siz nasıl öldünüz?
Hani ben maestroyum. Kendi özelliğimi kullandığımda siz nasıl öldü herkes orada?
Abi ben dört ve iki attım. Kimse yanıma koşmadı. Ve iki kişiyi öldürdüm. Kaveri tabancasıyla. Sadece tabanca. Ve takım ona rağmen öldü. Ve Avel Mert
Tamam. Altın kelebeği kazandım bu yıl. Tamam. Sus amına.
Avel Mert. Ay ben altın Mert'in götünü istiyorum.
Bekle, şimdi ne yapacağız?
Gel.
Bak Caveira'yı almış. Bak bak enayi Caveira'yı almış. Oynayamıyorsa sal amına koyayım ya. Oynayamıyorsa sal amına koyayım. Amına koy. Oha.
Tava bastın mı dostum?
Oha. Oha.
Oha.
Space bas, space bas, space bas.
Ya ille bu round bana oynatacaksınız değil mi oyunu?
Space bastın mı?
<clears throat> Bana, bana oynatacaksınız değil mi oyunu?
Bastım.
Ya gördün mü o silahı? Nice adam.
Secure the area.
Sana, senin zamanın geldi.
Keep the
Jkzie zamanı
Şimdi.
bombs protected.
hadi.
Hadi. Şimdi yani bana ille bu oyunu oynatacaksınız.
Vigil, vigil, vigil.
Şöyle bir doğrulalım. Elimizi ısındıralım.
Bu rakip takım takım vallahi üst kata bakıyor amına koyayım.
Bakar onlar. Şu hatch'i de kapatalım da güvenliğimizi sağlayalım.
Be advised, Op four has found a bomb.
Ben işte açıyorum ya. Sikerim amına koyayım. Açık aslında.
Ten seconds left.
Cevren yapıyorlar.
Ahmet drone geçiyor tam arkandan.
Down to five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şöyle yaptık mı? Güzel.
Kawasaki.
Lan insan aşağı mal Ahmet.
Sana insan.
Ya üç kişi yukarıdayız. Geri zeka.
Bana ne? İn aşağı. Vigil'la binmeyeceğim. Sen kahveyle git.
Hı.
İneyim mi inmeyeyim mi?
Tamam, ben yapacağım itliğimi yaptım.
Hadi ineyim de. Orada takımdan sikerim alacak.
Tamam, sonraki arkadaşlar başarılar dilerim.
Can lazım. Ben kilimi aldım hocam.
Hemen. Bana lobiye bakalım. Lobideki adam nerede? Şu an.
E, garaj garaj.
Bir de biri var.
Garaj garaj. Garaj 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 garaj.
Lan sus da oyunu duyayım.
Garaj.
Ha, gördüm. Güzel, vurdun herhalde. Arkam mı gelmiş?
Sustum abi sustum. Yo sustum önündeydi adam.
Canı yarı çok az canı.
Vuramadı.
Ahmet ön tarafın reinforce açıldı. Diğer tarafın bak. Lağım girişinin.
Etme.
Şey oradaydı. Ee, Diffuser orada.
Üst katta adam var. Üst katta kim var? Üst katta bizden biri var.
Evet evet bizde.
Üst katta evet ward'um var.
İçeride.
Atladı. Bak.
Ahmet bir canı var bir canı. İyanın.
Benim de çok büyük kardeşim.
Diğeri orada vardı bak bak. Diffuser şu tarafta. A site'da. Termite elindeydi bak, ona göre oyna. Bak plantliyor.
Op four, last stop standing.
Güzel.
Heh asist güzel.
Ee, güzel güzel.
Op four eliminated.
Yine sayemde aldım lan.
Successful.
Ulan var ya.
Hani derler ya, bozuk saat günde iki defa da olsa doğruyu gösterir. Ahmet de gösterdi işte.
Kardeşim önce, önce önceden de yapmışım, ne yaptım? Ben yine taşımaya devam. Yine Ahmet taşımacı diyorum.
Hadi lan.
Tava basıyorum. İşinizden gitmişim diyorum.
Hadi lan oradan. Zaten takımı biz oynuyoruz. Şuna baksana, adamlar şu an üç kill almışlar şu ana kadar.
Let's go.
Pompalı oynayanın kolu yoktur.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, Ahmet
Kardeşim pompalı mıydı?
Şimdi
nerede?
Pompalı mı savaşıyor? Pompalı mıydı?
pompalıydı o.
Nasıl pompalı kardeşim? Böyle pompalı mı olur?
Neydi amına koyayım?
Ulan siz orada domuz avlamıyor musunuz siz o pompalı tüfeklere domdom kurşunuyla?
O da lan ben domuz avlamıyorum.
Siz yok, yani yapmıyor musunuz orada?
<laughs> Ama ne bileyim ne bileyim o pompalı mı? Oğlum uzağa sıkıyor ama pompa uzağa sıkamaz ki. Sıkabiliyor mu uzağa pompalı?
İşte o domdom kurşunu atıyor. O tek kurşun atıyor o pompalı.
He bilmiyorum. Ben onu tüfek sanıyorum. <laughs> Ne bileyim oğlum ben tüfekten. O domdom kurşunu. Ama Mert'in götü domdom.
You need to use your drone to locate a bomb.
Ona hatta şey falan derler bazen. Fil tüfeği falan da diyen de var herhalde ona.
Ne?
Fil tüfeği.
Türk tüfeği mi? Vay aman.
Hmm. O da çünkü o, o tek mermi atıyor. Ve sağlam vuruyor o.
Be advised your drone has located a bomb.
Beleşkil diye yorumladım.
Ağladım diye yormadım.
Şuradan bakalım, bir bandit gördüm.
Ay,
Lan adam araya şey koymuş. Kim lan bu karakter? Araya şey koy, perde koymuş araya.
Sen şey var mı diye.
o herkes de var ya şey. Normal item o.
Ten seconds.
Normal mi? Perde, perde koymuşlar araya.
Eyvah.
Five seconds.
Ele attın mı?
You found a bomb. Make your way to its location and
Ölen spawn'a giden noob'tur.
Ya mallık yapma Ahmet.
Let's go!
Sal.
Ananı sikeyim, üç kişi.
<laughs> Aynen.
Üç kişi bakıyor.
Enayi.
Üç kişi bakıyormuş.
Enayi.
Adama bir kez ya. Abi üç kişi site'de bana bakıyor ya. Sikerler ben abi.
Enayi.
Oynamayayım ben. Altı da çekeyim.
Bakalım.
Abi belki de çok hayatta ya. Bakıyor, rol çek bakıyor buradan ya.
Hocam e, ben kolsuzum yine.
Şaşırtmadı.
Bela öldü mü? Ananı s- bas konuşa bastım. Vururdum.
Mal.
Nerede öyle?
O uzun koridorda.
one op four remaining.
Var orada bir tane. Ha, hemen sağındaki koridorda.
Bak. Güm.
Aha. Ah be gitmiş. Ben oraya bakıyorum, oraya boş.
Bence buradan da gelebilir o. Ben şüpheliyim. Bak ne dedim sana?
Güzel, güzel.
Four neutralized. Mission successful.
Suspicion. Yani daha yeni ben buraya vuramadım ya adamı.
Aha. Kesit. Ent, ent, ent.
Allah'ım ya çok kötü takım.
Aldık aldık ya. Şimdi nasıl bir şey alsam acaba? Hmm. Hmm. Ne alsam acaba?
Mert sen kim, Kate kim? Sen kim, Lizzie kim? Sen kim, Kate kim? Kardeşim.
Şöyle bir rook denelim, bir şey alalım.
Sen konuşma dostum. Altımdakiler sus.
Aynen.
Ya Ahmet'in bronz olduğunu oyun bile biliyor.
Killing kadar konuş.
Baksana yani.
Killing kadar konuş. Killing kadar.
Kahvelerin üzerine bronz simgesi koymuş.
Killing kadar.
Ben kadar konuş.
Secure the bombs.
Bronz, bronz bile değil. Ne bu?
Killing kadar konuş.
Ben e, kaçan Z, bay bay. See you. Ben şimdi şeytana uydum, bir şey deneyeceğim.
Mert amir aldın mı?
Almadım. Bekle.
Kıracak mı? Nasıl?
Ya almış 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 almış.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Al <laughs>
Şerefsiz bir. Bekliyor armorun başına geçmişti.
Hiç.
Mert, Mert geliyor sana kırkacak mıyım direkt?
Ten seconds left. Five seconds left.
Sonra bir spam denemek istiyorum ben.
Aynen. Bana tatlı al.
Op four has located a bomb.
Ya drone sesi duydum ben. Kaç kaç.
Ama hiçbir... Ah kırıldı. Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan.
Allah'ım ya. Ulan ne güzel mutlu mutlu geliyordum. Drone sesi duydum ya.
Arka geliyor arka. Ön taraf hiç elemediler. Full arka donları kırıldı.
Nere? Arka nere oğlum?
Avelda bankın arkasını bilmiyor hocam. Ben bunu oynamam.
Okbay.
Bak ya.
Bak duydun mu? Savaş kırıldı.
Duydum.
Ee, şeydiler. Üst çatıya çıkıyorlar. Savaş burada drone şey var. İşaretleyeyim şu an. İkinci katta penceredeler Savaş. En sağ pencere. En sağ pencere. En sağ. Benim işaretimdeki de en sağ pencerede. O değil sağ sağ. Sağa bak sağa bak. Sağ üstte bak. Kamera dönmüyor şu an oraya. Ha o da. O kırık orası. Drone attı oradan.
Ama
Üstü var. Şu hemen balkon var.
eş senin ben böyle öldürürüm işte.
Şöyle adam var.
İşte beni böyle.
Diyorum bak.
O da öldü.
Çok güzel.
Bir tane adam var orada, vuramadım Thatcher'ı. Thatcher de orada.
Nerede?
O da camda yukarıda. Skylight'ta. Yan yana diğeri de orada.
Ya vuramadım ya.
İkisi de orada ya. Sonic orada.
Tabanca da vuramam. Tabanca da vuramam. Tabanca da vuramam.
Güzel. Diğeri de orada.
Last operator standing.
Ha, atlasana oç. Ha.
Last Asuder.
Şurada.
Bakalım. Manyağa bak. Shotgun nasıl tarıyor her yere.
Ahmet, strateji ne burada mesela? Niye öyle bir şey yaptın?
otuz bir.
Yani ne yaptığını kendi de bilmiyor. Hele Thatcher'ın abi ben onu anlamadım. Orayı patlatıyor Thatcher'da. Ah şuradan bir yerden bir pik atsa da Ahmet'in kafaya bir vursa da. Duydun Ahmet balkonda drone açtı.
Koş, koş aldın.
Aha kaçtı.
Yok, sil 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 sil. Oyunu sil, bırak sil.
Abi ne yapayım amına koyayım, adam da var.
Amına kodum tabancasını kullanmak mı zorundasın? Eline silah alsana.
Pompalı sikim adamı.
Ha, pompalı almış gerizekalı.
<laughs>
Aa, yine neyse taşıdık abi Ahmet'i.
Aynen. Aynen. İnfolarım sayesinde kill aldı da.
Adam birinci bitirdi.
İnfolarım sayesinde kill aldı da abi.
Ya.
İnfolarım ya. Yine takım oyuncusu, maç taşıyıcısı, gizli kahraman.
Bak. Tabii.
Mert'e götten giren. Hepsi var bende.
Tabii efendim.
Annen.
Ağla.